Öncelikle sevgili dostlarım, sizlerle yüreklerinizle buluşabildiğim için teşekkür ediyorum. Kapıların açık olduğu için teşekkür ediyorum. Ve yaşamın ışık olduğu için teşekkür ediyorum. 20 Haziran 2015 İlim Birlik Çalışması. Koku bugün yükseliyor. Işık bugün ark tapınaklarının ışığı olup yaşama indiriliyor. Bugün insan kendinden kendine yürür. Bugün yaşam levhide aşk kokan o bahçenin ışığı ile yaşamda ilim olur görünür. İlim yolun ışığıdır. Yolcu ışıkta hak olduğunda o yol ilim olup yaşama sayfalanan, ilmi kaha olan ışıkta ilim kokutturan yaşam sayfalarıdır. Ve ben o sayfadan yaşama inen yürek ve ben yüreği kaha olan sisteme düşen ilim koyulu, ben ko sessizliklerinde yaşam dürümleyen ilmi kaha, ben raha olan sistemi yere indiren gönül gülü ve o gül bugün yaşamda ışık olup göründü. Ailem benim yüreğimde yaşar. Anne has ilmimde yanan ışıktır. Baba göğü yere çeken aşıktır. Ve anne ile baba yüreğimde barış olduğunda o barış tüm sistemin ışığıdır. Ak benim, kara benim. Yer bensem gökten ışık olup yere düşen cennet benim. Ve yerde tohumdur bedenim. Ben o tohumu yaşama ışık olup çekmek için yere inen gök sessizliklerinin diliyim. Ve ben gök turlamalarının ışığıyla dirilen kökteşlerimle yaşama inmekteyim. Kardeşlerim, levhimde ışık var benim. Göğümde kelam aşk olur yere iner ve yere inen her can, canda an sayfalamalarıyla diri olan ışığı Levhisine çektiğinde o levhi kayıtlaması her bir neferin ışığıyla tüm zamanları kendiliği olur. Ardında bir karanlık bırakmaksızın önce, ence ve ilimce yüreğine çeker. Yüreği büyüyenler ve bellek alanlarındaki ışımaları an sayfalamalarıyla tahditsiz bir zamanın yüreğine çekenler. Ben dünyanın göğsünde büyüyen ışık. Ben otun ilminde, aşıkların dürümlerinde bütün sayfalamaların ışığını yakan, timleriyle tüm zaman kayıtlarında ilmi kaha olup çalışan, ben yaşama indim, ben öze indim, ben söze indim, ben bize indim ve ben karanlıkların dillendiği mahrek koyuluklarında kuyunun suyunu yaşama ışık olup çekenim. Ben bugün kuyuya düştüm ve bugün o kuyu ışıktır. Ben bugün yaşama düştüm. Bugün o yaşam ışıktır. Ben karanlık bahçelerde çalıştım. Dikene su verdi bedenim ve o dikende biten gülün şehrinden dillendim. Ve ben bugün antik kayıtlamaları ışık levhisinden yere indirmekteydim. Tanrılık ışığı benim dürümlerimde çalışır ve insan olan bedenim tüm zamanların ışığıdır. Ben bugün yoğurdum ve ben bugün ekmek olan ışığın tohumuyum ve o tohumda tüm zamanların ışığını yakan koyuluğum. Benim gök kuşağıdır bedenim, her renge ev olur yüreğim ve ben o evleri tümleyen çalışmalarla yere çekerim. Yersiz yurtsuz bırakmadım.
ve tüm zamanların ışığını yakarken yormadım, yorulmadım. Ben çalışanın yüreğinde ışığım. Ben her doğan günde gün sayfalamalarında sabah kayıtlamasını yapan ilmi ışığım. Ben yer, ben gök ve ben ufukta barışım ve ben sevgiyim yürek levhisinde ve ben umuduyum yarının, doğan her canın yüreğinde ışık olan kaha sistem. Ben her zaharda ilim olup dillenen ve naharı ışıkla dilleştiren, ben nakarın Kur'an'ında yanan saha, ben hab kelam ve had olup yaşama dolan. İşte aşktır yüreğim ve o yürekten ses verdim. Ben bana beni verdiysem her bir yaşam şehrinde yurdu kaha olanı yaşama indirenim. İş buydu canlar. Şimdilik, şimdilik, şimdilik. Aha şimdi.